Sevgili Antalyalılar, beş yılda Covid, yangın demeden, sel, deprem demeden, ekonomik kriz demeden, hiçbir bahaneye sığınmadan çalıştık. Sosyal yardımları en yüksek sağlayan belediye olduk. Altyapıda rekorlar kırdık. Ulaşımı, trafiği çözüyoruz. Doğamızı koruyor, insanımıza destek oluyoruz. Pazar günü tüm bu hizmetlerin devamı için ama en önemlisi milli bayramlarını doyasıya kutlayan, özgürlüklerin kısıtlanmadığı bir Antalya için. Gençlerimiz, kadınlarımız için, emeklilerimiz, esnafımız için, çiftçimiz, turizmcimiz için, Atatürk'ümüze ve Cumhuriyetimize olan bağlılığımızla sandıklara gideceğiz. Haydi Antalya'm, azimle, gururla beş yıl daha.